Bitcoin iki bin yirmi dört konferansı bugün başlıyor ve ekranda gördüğünüz bu adam A B D'nin gelecekteki başkanı Bitcoin hakkında konuşma yapacak. Konferans öncesinde günlerdir bahsettiğim önemli destek altmış üç bin beş yüz dolarlara kadar geriledik. Bugünkü videoda Bitcoin'in teknik ve temel analizini sizlere detaylı aktaracağım. Fiyat hedeflerimi göstereceğim ve açmış olduğumuz işlemlerden konuşacağız. Ama videoya başlamadan önce gelip buradan beğenileri beş yüzün üstüne çıkartırsanız çok sevinirim. Arkadaşlar ben her gün video paylaşıyorum. Her gün piyasayı güncelliyorum. Gördüğüm haberleri, yaptığım teknik analizleri, işlemlerde ettiğim zararları veya karları hepsini sizlere anlık aktarmaya çalışıyorum. Ama bu yaptığım işe çok büyük anlamlar yüklemenin de anlamı yok. Çünkü dediğim gibi videoları her gün yapıyorum. Piyasa bir gün yükselecekken yükseliş analizi, düşecekken düşüş analizi yapıyorum. O sebeple sadece buradaki anlattıklarıma bakarak yatırım yapmayın. Siz de araştırın, siz de görün. Ekstra olarak benim yaptığım size bir katkı sunuyorsa, kazanma ihtimalinizi biraz arttırıyorsa ben mutlu olurum. Zaten sizlere kimsenin parayla bile satmadığı global piyasadan bütün haberleri, analizleri toplayıp günlük olarak ücretsiz bir şekilde ben veriyorum. Eğer analizlerimi, içeriklerimi beğeniyorsanız videomu beğenip abone olmanız benim için zaten en büyük hediye. Eğer beğenmiyorsanız da, takdir etmiyorsanız da bu tabii ki sizin bileceğiniz bir iş. Bitcoin iki bin yirmi dört konferansı başlıyor. Konferansta Donald Trump konuşma yapacak. Michael Saylor konuşma yapacak. Cathie Wood konuşma yapacak. Robert F. Kennedy konuşma yapacak. Dünya çapında çok önemli insanlar konuşma yapacak. Hatta bazı dedikodulara göre Elon Musk da Donald Trump da birlikte gelip konuşma yapabilirmiş. Arkadaşlar böyle önemli gelişmelerin öncesinde piyasada sallantı olması çok normal. Ama sizlere günlerdir bahsettiğim gibi Bitcoin uzun vadeli grafiklerinde çok olumlu. Hatta birazdan bir indikatör göstereceğim. Bu indikatör haftalıkta hiç yanılmamış ve her zaman en dip noktayı bulmuş. Önümüzde hem böyle Bitcoin konferansı gibi önemli olaylar varken hem de Fed faiz indirimlerinin arifesindeyken bence piyasada korkmaya gerek yok arkadaşlar. Dün de söyledim, her zaman da söylüyorum. Düşüşleri indirim olarak algılayabiliriz. Tabii ki gün içinde açtığımız işlemlerde kar da ediyoruz, zarar da ediyoruz. Ama gün içinde yaptığımız işlemler Bitcoin'in uzun vadeli grafiğini etkilemiyor arkadaşlar. Bitcoin için lower time frame'lere baktığım zaman altmış üç bin beş yüz zaten günlerdir söylediğim önemli bir destekti. Buranın çalışmasını bekliyorum. Eğer çalışırsa geri döneceğiz ve geri dönüşlerde bu sefer altmış beş bin beş yüz Bir önceki dip olarak çalışan bölgeler bizim için hedef olacak. Eğer altmış beş bini geçersek altmış yedi bin bizim için bir sonraki direnç noktası. altmış yedi bini de geçmeyi başarırsak zaten ardından yetmiş ve yetmiş iki bin dolar var. Fakat altmış üç bin beş yüz çalışmazsa, ki şu an çalışmış görünüyor arkadaşlar. Benim günler önce sizlere gösterdiğim destek bölgesi bakın tek mumda geldi. İğne olarak buradan altmış üç bin dört yüz otuzdan desteği aldı ve fiyatı yeniden altmış üç bin dokuz yüzlere kadar yükseltti. Bu destekleri öyle rastgele yatay görüp tepe direnç diye çizmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çalışabilecek noktalara bakıyorum. Ve şu anda altmış üç bin beş yüz iyi çalışmış görünüyor. Ama olur da yine kötü bir haber gelirse, bir spekülasyon yaşarsak bir iğne daha gelebilir. Bu sefer altmış üç bin beş yüz dirence dönüşür. Aşağıda da altmış bin dolar desteğe dönüşür arkadaşlar. altmış ve altmış üç beş yüz arasında gidip gelmeye başlarız. Bu iki fiyat arasında da altmış iki bin beş yüz önemli bir destek noktası olarak çalışabilir. Ama majör destek ve direnç olarak altmış ve altmış üç beş yüzü takip ederiz. Eğer altmış üç beş yüz aşağı doğru kırılırsa. iki üç gündür her videomda gösterdim. dört saatlik grafikte Bitcoin için R S I gizli pozitif uyumsuzluğu var. Ama fiyat henüz aşırı satım bölgesine kadar gelmedi. Birazcık daha geri çekilsin. Fiyat aşırı satım bölgesine kadar gelince altmış üç beş yüzlerden yükseliş hareketini başlatabiliriz. Aynen bu kelimeleri dünkü videomda kullandım ve tam olarak öyle oldu. Pozitif uyumsuzluk hala devam ediyor. Bakın fiyat birbirinin üzerinde dipler yaparken R S I indikatörü aşırı alım bölgelerinden aşırı satım bölgelerine kadar sert düşüşler yaşadı. Şimdi fiyatın buralarda birazcık durup pozitif uyumsuzluk gösterip yeniden altmış üç bin beş yüz dolardan bir yükseliş yapmasını bekleyeceğiz. Bitcoin haftalık grafiğinde bu indikatör hiç yanılmamış ve her zaman dip noktalarını bulmuş. Bu indikatör direkt buy sinyali veriyor. Bakın daha önce fiyat dokuz bin dolardayken buy sinyali vermiş ve fiyat altmış beş bin dolarlara kadar yükselmiş. Buradaki yükselişi yakalamış arkadaşlar indikatör. Daha sonra altmış beş binden yaşadığımız sert düşüşten yirmi dokuz otuz bin dolar bölgesinde üçlü dip yapmıştık. Buradaki dip bölgesinin sonunda yine tam dipten bir alım sinyali verdi ve Bitcoin altmış dokuz binlere kadar çıktı. altmış dokuz binlerden düşüş serüvenimiz biliyorsunuz başladı ve on beş bin dolara kadar geldik. Bitcoin on beş on altı bin dolardayken tam yükselişten kısa süre önce yeniden buy sinyali verdi. Ve bu sefer fiyat yükseldi arkadaşlar otuz bine kadar. Yani on yediden otuza kadar Bitcoin'i taşımamıza sebep oldu. Daha sonra otuz binden bir düşüş hareketi yaşadık ve fiyat yirmi beş binlere kadar geldi. Ardından on dört Ağustos iki bin yirmi üç bu indikatör yine alım sinyali verdi ve yirmi beş binden yetmiş üç binlere kadar yükseldik arkadaşlar. Şimdi yetmiş üç binlerdeyiz. Fiyat akümüle oluyor. Fakat Bitcoin fiyatı altmış dört bin iki yüzü geçer geçmez bu indikatör alım sinyali veriyor arkadaşlar. Daha önce hiç yanılmamış bir indikatör Bitcoin altmış dört bin iki yüzü geçince alım sinyali vermeye başlıyor. Bu durumda bana zaten fiyatın buralarda bir dip yapmaya çalıştığını gösteriyor arkadaşlar. Ethereum E T F'leri iki gün önce başladı ve fiyat üç bin beş yüz direncini neredeyse kırıyordu. Hatta ilk gün yüz altı milyon dolarlık alım geldi. Fakat dün yüz otuz üç milyon dolarlık satış geldi arkadaşlar. Diğer E T F firmaları satış yapmadı. Sadece Grayscale üç yüz yirmi altı milyon dolarlık satış yaptığı için Ethereum tarafında çok sert bir hareket gördük ve fiyat üç bin üç yüz seksen desteğini aşağı doğru kırdı. Şu anda üç bin yüz kırk ikilere kadar geldi. Ethereum'da yaşadığımız bu düşüş bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Bitcoin E T F'lerinin onaylandığı birebir senaryoyu. Bitcoin E T F'leri onaylandığında kırk sekiz binlere kadar sert bir yükseliş yapmıştık. Ardından sadece Grayscale satışlara başlamıştı ve fiyat otuz sekiz bin beş yüzlere kadar düşmüştü. Ardından Grayscale satışları birazcık azalttı ve otuz sekiz binden başlayan yükseliş hareketi bizi yetmiş üç bin dolar A T H'sine kadar çıkardı. Şu anda da neredeyse aynı senaryoyu yaşıyoruz. Ethereum E T F'leri kabul edileli iki gün oldu. iki gündür yedi yüz milyon dolarlık satış yaptı Grayscale arkadaşlar. O yüzden Grayscale satışları Ethereum'u birazcık daha düşürse de bu düşüşün kalıcı olmayacağını net bir şekilde biliyorum. Çünkü aynı şeyleri yaşadık arkadaşlar. Eğer Grayscale satışlarına devam ederse şu anda Ethereum için üç bin yüz altmış önemli bir destek. üç bin yüz altmışın altında üç bin dolar, üç bin doların da altında iki bin sekiz yüz elli dolar bir sonraki desteğimiz olacak. Geri dönüş hareketi başlarsa da yukarıda üç bin sekiz yüz elli, ardından üç bin üç yüz otuz, ardından üç bin üç yüz seksen ve daha sonra üç bin beş yüz dolar önemli hedefler olarak takip edilebilir. Kripto piyasasında hem yükselişlerde hem de düşüşlerde para kazanabilirsiniz. Düşüşlerde short işlem açarak kar elde edebiliyorsunuz. Ben de dün Kripto Kampı V I P kanalına yüz doları bin dolar yapma challenge başlattım. Buradan sürekli işlem atıyorum arkadaşlar. Bu işlemlerin bazılarını herkese açık kanalıma da gönderiyorum. Dün akşam Ethereum long verdik. Doğal olarak stop olduk arkadaşlar. Ardından F E T işlemine girdik, kar aldık. Ardından Bitcoin işlemine girdik. Daha sonra Doge long işlemine girdik. Doge long işlemimiz şu anda maliyette, işlemimiz hala devam ediyor. Bu işlemlerimi, analizlerimi, piyasadaki son dakika gelişmelerini hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hemen videonun altına gelin. Buradaki linklere tıklayarak tüm sosyal medya hesaplarıma katılın arkadaşlar. Ayrıca V I P Trade takımıma gelmek istiyorsanız da videonun altındaki M E X C borsasında indirimli kayıt linkine tıklayın. Kaydınızı yapın ve ardından bana mesaj atın. Ben işlemlerimi M E X C borsasında yapıyorum çünkü M E X C borsası dünyanın en ucuz borsası. on bin dolarlık işleme bile sadece bir dolarlık işlem ücreti alıyor. Siz de gelip işlemlerinizi burada güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.